Herkese merhaba. İstihdam verisiyle birlikte piyasalar için en fazla öneme sahip veri olan A B D enflasyonu Perşembe günü açıklandı. Yıllık bazda yüzde yedi nokta yedi açıklanarak beklentinin altında kalan ve son dokuz ayın en düşük artışını gerçekleştiren verinin ardından Fed'in faiz artış hızını yeniden gözden geçireceği beklentisi artarken dolarda sert satış ve piyasalarda güçlü alımlar görüldü. Fed vadelilerine göre veri öncesinde Aralık ayı için elli baz puanlık artış beklentisi yüzde yüz seviyesindeydi, artı yirmi beş baz puan ise yüzde yirmi beş olarak fiyatlanıyordu. Veriden sonra elli baz puanlık artış fiyatlaması bile yüzde doksan dokuz seviyesine geldi. Bu fiyatlamaların yansıması olarak iyimser hava ile birlikte dolar endeksinde sert satış oldu. Çin'in Zero Covid politikasını gevşetmesi de Asya seansında iyimserliğin artmasına sebep olurken dolar endeksi yüz on bir seviyesinden yüz yedi seviyelerine inmiş durumda. Böylelikle Haziran iki bin yirmi birden bu zamana ilk defa yüz günlük hareketli ortalamasının net olarak kırıldığı görülmekte. Hedefte yüz dört seksen seviyesinde iki yüz günlük hareketli ortalama olurken teknik olarak bakıldığında Bollinger alt bandının üzerine yani yüz sekiz seviyesine doğru alımlar gelebilir. Dünkü güçlü kapanışın ardından G on para birimlerinde bugün de alımların devam ettiği görülmekte. Çarşamba gününe göre Japon yeninde yüzde beş, Pound'da yüzde üç buçuk, Euro'da ise yüzde üçe yakın yukarı hareket dikkat çekiyor. G on para birimleri arasında en fazla değer kazanan olarak Japon yeni öne çıkıyor. Japon yeninde Ekim ayında B O J ve Fed'in faiz makasının açılmasıyla son otuz iki yılın en düşük seviyeleri görülmüştü. Dünkü enflasyon verisi Fed'in terminal oran beklentisini aşağı çekerken U S D J P Y paritesinin de yaklaşık üç ayın en düşük seviyelerine gerilemesine sebep oldu. yüz kırk seviyesinin de altına inen parite için şu anda dört doksan seviyelerinde olan Fed terminal oran fiyatlamasının yeniden beşin üzerine çıkması sert bir düzeltmeyi gündeme getirebilir. Euro dolar paritesine bakarsak enflasyon verisi öncesinde parite seviyesinin altında işlem görmekteydi. Verinin ardından gelen güçlü alımlar pariteyi bir sıfır üç yakınlarına taşımış durumda. yüz günlük hareketli ortalamasının aşılmasıyla bir sıfır dört kırktaki iki yüz günlük hedef olmuş görünmekte. Son açıklanan C F T C verilerinde de yatırımcıların Euro'ya ilgisinin arttığını görmüştük ve net yatırımcı pozisyonu Haziran iki bin yirmi birden itibaren en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Bu da piyasadaki uzun pozisyon oranını yüzde altmış dört seviyesine getirmişti. Değerli metallerde de güçlü alımlar olurken altında yaklaşık üç ayın tepe noktalarında işlemler geçmeye devam ediyor. Burada da yüz günlük hareketli ortalamanın kırılması bin sekiz yüz seviyesindeki iki yüz günlüğü hedef haline getirirken gümüşte iki yüz günlüğün yaklaşık yedi aylık aranın ardından aşılmış olması altındaki iyimserliği pekiştiriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.